Videoya başlattım. Giriş yap. Giriş yap. Bu arada arkadaşlar Moira oynayacağım.
Amına koyayım ya.
Ne oldu?
Benden önce aldım.
Arkadaşlar ben Moira oynayacağım. Bu ezik ne isterse oynasın. Bu arada videoya hoş geldiniz. Let's go. Aa, yeni karakter mi lan o?
Vallahi yeni. Ben de Cassidy oynayayım bakalım.
Oyna kanka. Ben Moira oynayacağım çünkü Moira çok op. Overwatch 2 oynayalım kanka Moira'yı.
Skinsiz oynayacağım amına koyayım.
Skin var mı?
Skinim var hepsinin. Ama bu ilk skin'i kanka. Overwatch 1'deki skin'i.
Harbi mi? Random şey işte klasik kanka.
Aynen. Burada ismi Cassidy değil McCree kanka. McCree.
Hadi oynayalım McCree ile. Ben de Overwatch 1 Moira oynuyorum. Bakalım nasıl olacak.
Making much progress through all that red tape?
It's called the Hippocratic Oath, Doctor. Ring any bells?
Karakterler kendi kendine konuşuyor da hiçbir şey anlamıyor.
Anlıyorum.
Kanka it's called bilmem ne doctor diyor kanka, onun ne inanmıyorsun ama. Tamam arkadaşlar, şimdi biz Moira oynuyoruz tabii ki de. Moira olarak.
Receive my aid. Come to your end.
Aha. Adam öldü. Oha, dibimden HS çaktı bana ya. Üzdü. Sen ne oynuyorsun? Ha, Cassidy, McCree. Öldün kanka sen de.
PS'yi vurdum da çok vuruyor.
Adam şey oynuyor kanka, Mercy oynuyor. Bak peti var kanka adamın. Aa, burada yukarıda Ufuk, yukarıda. Kestim arkadaşlar. Şu enayiyi de keselim hemen. Yatır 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 yatır. Helalsin be. Şunu öldür, şunu öldür. Ninja'yı öldür, ninja. Ninja, ninja, ninja. Nice. Şunu iyileştirelim. Nerede olabilirler? Aha, adamı yakaladım.
Önümüzde.
Vurdum bayağı. Önümdeler ve beni yatırdılar.
Aa, ilginç bir şekilde ölmüşüm. Adam süzülmüş bildiğin hovercraft gibi ve ölmüşüm ben.
To start anew.
Ay, ay. Yine en çok ben mi vurmuşum? Ben vurmuşum. Ya arkadaşlar bir de supportum ya. Supportum diye ağlıyorsunuz bir de.
Misery made manifest. Your end is within my reach.
Hadi ölsün. Ya nasıl ölmez ama? Ama nasıl ölmez? Çok çok dibinde kalmış. 12 ya. 12 12'cik de vuramamış yani kürem.
No opposition is insurmountable.
Ah beni revle.
Güzel. Tamam. Surrender my will yapacağım şimdi kanka.
Pain is inevitable. Surrender to my will.
Payload'u içsenize kanka.
Fall in vain.
Tamam kanka, adamı surrenderledim kanka will'ime.
Payload'un yanında dur, yanında. Aha öyle payload'un yanında dur.
Duruyorum.
Ya amına koyayım, bu ne?
Nerede? Aha adamı
Arkada.
ittirsene oğlum.
Payload is in our care. I offer something more. Misery made manifest.
Payload'u itin kanka.
Kanka şunu kesiyorum şu an. Yatırdım. Ya sen gelsene ya. Sen
Payload'u it, payload'u, payload'u. Payload'un yanında dursan kanka yeter.
Oğlum sen kimsin oğlum? Amık ninjası seni. Oğlum sen yat lan aşağıya. Yat, yat, yat aşağıya. Hadi bakayım.
The payload moves towards our desired outcome.
Ha şunu eskortlayın ya. Şöyle bir tane seks işçisi verin. Pardon şey.
Within my reach.
Adam arkadan giriyor kanka. Arkadan vur vur vur. Öldürdüm.
Poison.
Yat sen de aşağıya.
With the payload.
Ha ittiriyorum payload'u.
İttir ittir, payload'da dur, payload'da dur.
4000 vurmuşum arkadaşlar bu arada.
Damn.
Escape me.
Yat aşağıya ya. Ben uğraştırma beni.
Pain is inevitable.
Abi ben de çıkmak istiyorum oraya.
Personne n'échappe à mon regard.
Sniper varmış orada. Oy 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 oy. Surrender. Ananı satayım. Reviving diyor. Hayır, revive'layamadı beni. Ya arkadaşlar <laughs> support'tan dayak yiyorum kanka.
Kanka sikeceğim ya. Abi support değil oğlum o.
Again to try again. A welcome improvement.
Hayır. Hayır. Benim.
Oğlum sen kimsin oğlum?
Elleme onu, elleme.
Yat aşağı bakayım.
Açma, açma onu.
Sen bana rakip olamazsın bile amına koyayım.
Hadi aç da görsen onu.
Sen de bana rakip olamazsın. Abi sen kimsin oğlum? Ananı satayım. Adam bana rakip olabilirmiş. Üzdü. <laughs> Arkadaşlar bakın, o kadar vurduğum halde takımım poh olduğu için kaybediyorum. <laughs> Bir de support oynuyorum ya. Yat. Oğlum copycat'sin oğlum sen. Gebereceksin oğlum sen. Yat aşağı. Hepiniz yatın aşağı. Ananı satayım. Hadi kaybediyoruz. Hadi Ufuk ağa, sana güveniyorum. Taşıman lazım. Bak.
Oh. Your end is within my reach.
Ay.
Allah belanı vermesin.
Your assistance is appreciated.
Manyak amına koyayım. Kan can can can.
Ama ben dellendim, şimdi oynayacağım çar izle.
Öldürdüm.
And dim as the night.
Sen buradasın ya. Sen buradan geleceğim. Ben biliyorum seni.
Power grows.
Şeyi getir, şeyi getir. Arabayı getir.
A taste of poison.
My aid. Let go. Surrender to my will.
Hadi hadi, ah be. Nasıl ölürüm ben ya? Çok üzücü. Hadi belki beni revive'larsın beni.
Could use some assistance.
Hadi be, revive'layamadı beni.
I've dealt with cynics before. You cannot escape me.
Ya yat ya.
Your resilience is
Ne uğraştırdın? Oynamayı da bilmiyorsun zaten. Öleceksin kanka, sen de öleceksin.
Pain is inevitable.
Yat. Allah Allah. Enayi ama.
Receive my aid.
Aa, bizim adam uçuyor.
I offer something more to the unwound.
Hayır ya, fuck. Ha, adam öldü. <laughs> Adam öldü. Aha, revive'liyor. Helalsin be sen oğlum.
This.
Yat. Arkada mı?
Ultim var, ultim var.
Give yourself to me.
Yat aşağı.
It's settled.
Hop, seni arkandan böyle köpek gibi oynatırım oğlum ben.
Ne oldu lan?
Easy kanka. Kazandım amına koyayım. 30 kilim var Ufuk. 30.
End of the day.
Oğlum 30 kilim, 29 kilim var kanka. Adam beni yetmiyor ya. Beni kesmiş kanka, sonra hepinizi yatırmış kanka. Arkadaşlar kim taşıdı belli amına koyayım. Bu oyun yalan söylüyor amına koyayım. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler.